Barış da sen de neden bu kadar tepki gösterdiğinizi anlamıyorum ki. Herkesin beklediği bir şeydi bu.
Orası öyle. Ama zamanlama beni huzursuz etti.
Biz Güney'le çok uzun zamandır tanıyoruz birbirimizi. Ha, acele ettiniz diyorsan bekleyecek durum da yok.
Neden şimdi? Neden geçen hafta değil? Birkaç gün önce değil ya da birkaç gün sonra? Neden bugün bu gece?
Niye buna bu kadar takıldın anneciğim? Yoksa astroloğun bu geceye yeni bir şeylere başlamak için uygun bir zaman değil falan mı dedi?
Hayatınla ilgili bu kadar ciddi bir şeyi hafife almanı kabul edemiyorum.
Çünkü bugün elimize büyük bir, yani benim için büyük bir para geçti. Ben de bir an önce değerlendirmek istedim. Yüzükle mühürleyeyim dedim.
Kendi durumunu.
Banu'yla olan mutluluğumuz.
Oo, konuya hızlı girilmiş. Güzel.
Ben çok mutluyum.
O zaman yapacak bir şey yok. Bundan sonrasını konuşalım. Güney, Banu ile ilgili iyi niyetli olduğunu görüyorum. Ben de izin verirsen bu niyeti bir sözleşmeyle mühürlemek istiyorum. Nikahtan önce evlilik sözleşmesi imzalamanda bir problem yok herhalde.
Ne bu şimdi?
Konuşuyoruz.
Bir problem var mı Güney?
Endişelerinizi anlıyorum. Ama siz de ısrarla benim Banu'yu gerçekten sevdiğimi anlamıyorsunuz. Ben Banu'nun soyadını değil, kendisini seviyorum. Onun arkasındaki güç de beni ilgilendirmiyor. İstediğiniz evlilik sözleşmesi ise imzalarım tabii ki. Hiçbir problem yok. Hemen.
Tamam mı?
Tamam.
Neden hep haklı olduğunu düşünüyorsun? Neden bana hiç güvenmiyorsun? Neden hep yanlış yaptığını düşünüyorsun? Neden anne?
Banu. Yavaş.
Senin seçimlerine saygı gösteriyorum tabii ki. Ama sen sadece kızım değilsin. Şirketin de bir parçasısın.
Şirket?
Bu anlaşmayı istemek zorundayım.
Hayır. Biz aile miyiz yoksa şirket miyiz?
Banu.
Bana onu söyle anne.
Tamam. Tamam Banu.
Siz ne uygun görüyorsanız onu yapmaya hazırım. Nereye imza atılması gerekiyorsa oraya da imza atmaya hazırım. Her şey sizin istediğiniz gibi olacak, merak etmeyin.
Tebrik ederim. Oldu. Bu geceyi de burnumdan getirmeyi başardınız. Gel Güney.
Barış da sen de kafanızı estiği gibi gidip evlenemezsiniz. Maceralarla zedeleyemeyeceğiniz bir soyadınız var sizin. Hata yapmanıza imkan yok.
Ne imza atman gerekiyorsa at bir an önce de rahatlasınlar.
Hata yapmanıza izin vermem.
Bir dakika, bir dakika. Niye çoğul konuşuyorsun ki?
Çünkü Venüs'ten de aynı şekilde evlilik sözleşmesi istiyorum.
Görüyorsun değil mi? Hep böyleydi.
Şşt, hayatım sıkma canını. Böyle bir şey bekliyordum ben, hiç şaşırmadım ki.
Çocukluğumdan beri hep böyleydi. Hep Banu Sinaner olduğumu hatırlatıp durdular.
Ne içiyorsun sen?
Babam da, annem de, Sinaner olmadığı halde Barış da.
Banu, ne ilacı onlar?
Sakinleştirici. Sabaha kadar dönüp durmayayım diye yatakta, huzurlu uyuyayım diye. Bize bunu yapmaya hakları yok.
Şşt, tamam, sakin ol.
Sana bunu yapmaya hakları yok.
Canım, bak ben dert etmiyorum. Sen de büyütme. Tamam mı? Ben kimseye bir şey ispatlamak zorunda değilim. Bırak. İşleri öyle rahat edecekse imzalarım umurumda bile değil. Hı? Ben seni seviyorum.
Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Tamam.